Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Ama modsuz bir şekilde hayvan dönüşeceğiz. Yani moba. Hayvan dediğim şeyi anlamayın. Üzgünüm. İlk önce komut bloğu. Şimdi az önce size göstereceğim. Size göstereceğim komut. Rastgele blok, redstone tozu, şalter, süt ve hayvana dönüşeceğiniz için sistemi kapatmanız gerekecek. O yüzden hayvanı öldürmeniz gerekecek. Mobu yani kılıç ya da balta ve bir mob yumurtası, redstone tozunu atalım. Ve size söz verdiğim gibi durun. Siz hemen böyle bir video geçeceğim mi sandınız? Özür dilerim ama size hedef belirlemek istiyorum bu video için. 5 like ve 10 abone istiyorum sizden. O kadar bir şey istemedim ya. Zaten küçük bir kanalız. Ve size hemen komutu gösteriyorum. Slash give at s yazmak yerine k yazıyoruz. Ve command yazıp basıyoruz ve komut bloğu zaten gelmiş oldu. Kendinize bakacak bir şekilde iki komut bloğu arasında bir boşluk bırakacak şekilde rastgele bloğunuzu ilk komut bloğunun önüne koyuyorsunuz ve işte neden koyduğumu göstereceğim. Redstone tozunu alıyoruz ve koyuyoruz. Koy. Ve komut bloğu diyoruz. Slash effect key invisibility 1001 true. Ben bunları kaydettim. Şimdi ise diğerine gidiyorum. Aynısı bir. Size göstermedim. Hızlı yazdım değil mi? Üzgünüm. Ve effect key slash slash effect key invisibility 1001 true. Birleşik yazmayın 1001 diye. 1001. Öyle, tamam mı? Yazdığınızı umarak çıkıyorum. Ve diğerine geçiyorum. Aynısını yenile yapıyoruz. Slash bu sefer effect yerine tp a e yapıyoruz. Ve kalın tırnak işareti yapıyoruz. Type Eşittir. Buraya mobun İngilizcesini yazacağız arkadaşlar. Her tarafta hep saldırmayan mob var. Creeper'a ne dersiniz? Evet. İngilizcesi burada Creeper. Creeper. Evet. Tırnağı kapatalım. Ve Kay diyoruz. Adımız benim adım Kay değil. Adım Kay ama sizinki farklı olabilir. Çıkıyorum. Hazır mısınız? Creeper boş boş dolaşıyor. Kılıcını alalım birazdan göreceksiniz ve aynı sütü gibi bastım ve şu an içimde birisi var. Siz skinime aldırış vermeyin. Videodan birinci şahıs diyor ya. Üçüncü şahıs arkadan ve önden. Biz önden kendimize bakmak istiyoruz. La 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 la. <laughs> Arkadaşlar, eğer bu videoya like ve abone olmazsanız Creeper sizi patlatacak. Gelin buraya. <laughs> Evet, komik bir şaka. Şimdi arkadaşlar Creeper'ı öldüreceğiz. Kılıcın neden ihtiyaç olduğunu göstermek için. Ve ilk önce şimdi şahsımızı geri dönelim birinci şahsa. Ve sistemi kapatalım. Ve sütümüzü içelim. Bunun gibi tarz komutlar için videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bu üçüncü söyleyişim. Hadi görüşürüz.